O geldi aklıma.
Arkadaşlar selam. Bugünkü gezimizde arkeoloji müzesine gideceğiz. Şu an Gülhane Parkı'ndayız. Bir tane Suriyeli bizi takip ediyor. Öyle, bu kadar. Arkadaşlar ben geçen gün Ben Kirke'yi okumaya tekrar başlamıştım. Burada da bir Nimpa ya da nasıl okunuyorsa ondan heykeli var.
Allah aşkına şunu ve o kim?
Şurada Büyük Zeus var. Pan mı var?
Aa,
Aa, arkadaşlar pan var. Pan'ın labirenti.
şeyini çalıyor. Senede.
Arkadaşlar horoz dövüşünün tarihi ta Eroslara dayanıyor. Gördüğünüz gibi Eroslar horoz dövüşü yaptırıyorlarmış.
Yes. It's Eros. Aa, burada altın sikke buldum. Çok güzel. Seval ne buldu?
Göğüs süsü buldum.
Ben de kazayım.
Göğüs süsüymüş.
Broş gibi.
Mesela burada ağlayan kadın var, lahdi var. Bacım neden ağlıyorsun? Hepsi ağlıyor, üzgünler. Hepsi ağlamıyor ama üzgün duruyorlar yani, bir buruklar. Arkadaşlar buradaki şu kişi Büyük İskender'miş. Bu lahdi Osman Hamdi Bey bulmuş ve bayağı iyi. Çok güzel. İki tarafında e, savaş betimlenmiş, uzun olan. Kısa olan iki tarafında da av betimlenmiş sanırım. Öyle okudum yani. Bu taraflar av, diğer taraf savaş. Aşırı güzel ve renkliymiş sanırım önceden ama renkleri gitmiş yavaş yavaş. Böyle. İskender lahdi.
Mumya var. Yani mumyanın içindeki insan ve iğrenç gözüküyor. Durun bakayım.
Gösterimas.
Tabnit'in mumyasıymış arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi müzeden çıktık. Çok güzeldi. En son lahitleri gezdik. Şimdi e, buradaki sütun mu? Neyse işte onları gezeceğiz. Bunları. Bir sürü var burada.
Seval seni çektiğim videoyu.
Arkadaşlar bunun içinde bir kazan makarna yemek istiyorum. Çok güzel. Ya bak her şeyin üstüne numara koymuşlar. Sinir oluyorum. Arkadaşlar ablam benimle dövüştü çünkü o benim videomu çekmişti. Sen de beni böyle çek dedi. Ben çekemedim. Bir daha seni çekmeyeceğim dedi. Öyle yani güzel videolar beklemeyin çünkü ben zaten çekemiyorum. Onun dışında burası çok güzel. Kuşlar cıvıldıyor. Ayrıca birazcık serin. Yani çok değil ama yukarısı esiyor. Burası biraz daha sıcak ama güzel yani. Öyle. Baya güzel burası. Burada gezmeyi unutmayın. Arkeoloji Müzesi'ne gelirseniz. Biraz rol keseceğim, tamam mı? Yemek yemeye şimdi dönerci Hamdi Usta'ya geldik. Reklam yoktur. Öyle. Ablamı bekliyoruz. Ablam namaz kılmaya gitti. Sonra ablam gelince sipariş vereceğiz. Ben saçlarımı toplayacağım. Sonra ellerimizi yıkayacağız. Bu kadar durum güncellememiz. Bye.
Büyütmüşüm.
Vapura bindik. Ben köylü olduğum için bir binelim dedim ablama. Rica ettim. Az önce çok kalabalıktı ama şu an iyi. Herhalde yeniden binerler ama. Neyse güzel bir yere geçtik çok şükür. Öyle. Müzik ve overthink yani. Ve denizi izleme. Aa. Arkadaşlar şimdi Kuzguncuk'a geldik. Profiterol yiyeceğiz. İsmi neydi? Ulus muydu? Ulus profiterolcüsünde. İki sene önce geldim yemiştik. Çok beğenmiştim. Öyle. Ama bunu ben yiyeceğim çünkü ablam kilo alıyorum dedi ve yemek istemedi. Ama ben yiyeceğim çünkü ben hiç kilo alan bir insan değilim. Çok şükür metabolizma <laughs> çok hızlıdır. Öyle. Şu an yürümekteyiz. Ve Kuzguncuk'u çok seviyorum.
Arkadaşlar tatlım böyle. Masumca tatlımı yiyordum ve şu dal sırtıma düştü. Oturuyorum burada. Ne suçum vardı bilmiyorum. Bu arada yedim bitirdim yani. Ayı gibi olduğum için. Çok güzeldi. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyorum. Reklam değildir, öneridir. Arkadaşlar şimdi yürüyoruz. Dondurma aldık. Öyle. Bunu yiyerek yürüyeceğiz. Bu sokaklar çok güzel ya. Ben Kuzguncu'yu çok seviyorum. Ben burada yaşayacağım. Arkadaşlar şimdi Galata'ya çıkıyoruz bu ünlü merdivenlerden. Millet hep fotoğraf çekiliyor. Ama biz just yürüyeceğiz. dört dakikada çıkılıyormuş. Bakalım gerçekten dört dakikada mı çıkacağız? Videoyu başlattım. Çıkmaya başlarken. Şimdiden yoruldum arkadaşlar. Hayat bitti. Çıkamıyorum ve çok aşırı yokuş. Bayağı yokuş. Arkadaşlar tam elli sekiz saat sıra bekledik. Ablam bilet almak için sıraya girdi. Asla ilerlemedi bilet sırası. Benim önümden tam yüz elli kişi geçti. Sonra ben geri bilet almaya gittim çünkü kimlik gerekiyormuş. Şu aptal bilet için. Bu da şey gece müzeciliği yüzünden yüz lira ödememiz gerekiyor. Aslında gündüz olsa direkt müze kartla girebiliyormuşuz. Öyle çok şükür şu an geldik. Aa, çok güzel. Buradan da çıkacağız şimdi. Konuşuyorum. Arkadaşlar elli tane fotoğraf çektik. Hatta elliden fazla beş yüz tane. İkimiz de birbirimizin çektiğini beğenmedik. Çok sinirliyiz. Neyse ki manzara çok güzel. Arkadaşlar delik.